Molla Abdullah Yıldız'dan sert feminizm çıkışı. İslami hükümleri sorgulayan kafirdir.
Bir adam ölünce adamın malından annesine şu andaki hukuk miras vermiyor. Anneler kadın değil mi? Bunun ismi küfürdür. Bunu kim inanıyorsa, bu videoyu izleyen kardeşlerimize, kim buna inanıyorsa kafirdir.
Kamuoyunda Molla Abdullah Yıldız olarak tanınan Abdullah Yıldız bir sohbetinde feminizm ve İslami hükümlerin güncelliği üzerinden tartışma yaratacak açıklamalarda bulundu. Gelin detaylara bakalım ve yorumları size bırakalım.
Bir kadın boşandı. İşte üç ay iddet bekledik. Onu eşi baktı. Eski eşi baktı. Şimdi nasıl geçinecek? Şimdiki gibi ebediyen nafaka dinde caiz değil, helal değil. O kadının aldıkları para haramdır.
Yıldız, Kur'an'daki miras ve çok eşlilik, boşanma ve şahitlik gibi konuların o dönemin Arap toplumuna özgü olduğunu savunanların küfür işlediğini iddia etti. Molla Abdullah Yıldız, miras, çok eşlilik gibi konularda Kur'an ayetlerinin bu çağa uymadığını söyleyen herkes istisnasız Allah'ın dininden çıkmıştır dedi. Yıldız bu görüşü benimseyen kişilerin kıyafetlerine bakılmaksızın kafir olduğunu öne sürdü. Miras hukukunun Allah tarafından bizzat belirlendiğini ve kıyamete kadar geçerli olduğunu söyledi.
Allah'ın kitabında ahkam olarak açık açık söylediği bir şeyi o zamandı, bu zamandı diyorsa, çarşaf giyiyor olsa, peçe takıyor olsa, benden uzun sakalı da olsa hiç fark etmez. Onun kıyafetle bir alakası yok. Kendine Müslümanım da dese Müslüman değildir. Allah'ın herhangi bir hükmünü bak bizim örfümüze bırakmış. Bizim içtihadımız az evvel dediğim gibi bizim içtihadımızı bırakmış yerlerde ben bunu kabul etmiyorum diyebilir. Biz ona ne deriz en çok? Hata ettin kardeşim deriz. Hata ettin deriz. Ama Allah'ın Kur'an'ında, peygamberin sarih kitabında, sözünde, sünnetinde gelmiş bir hükmü yok eşitliği o zaman idi, bu zaman idi diye anlatan ve inkar eden kim varsa istisnasız Allah'ın dininden çıkmıştır. Bu manada feminizme inanan kafirdir.